İşte Analiz programı olarak Efeler Tekstil'e konuk olduk ve yanımızda Muhammed Demir Bey var. Muhammed Bey, sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
İsmim Muhammed Demir, Efeler Tekstil'deyim, firma sahibiyiz. Hizmet alanlarımız Türkiye'nin önde gelen tekstil sektörlerinin fason üretimini yapıyoruz biz. Belli markaları, bay ve bayan olmak üzere alt grup fason üretimini yapıyoruz. Etek, şort, pantolon, alt grup olmak üzere üretimini yapıp onlara sevk ediyoruz. Onlar da yurt dışına ihracat yapıyor. Yurt dışında İspanya, medikal olarak yaptığımız ürünleri Hollanda'ya, işte ne bileyim İsrail, İngiltere'ye, Amerika'ya, e, kot pantolonda yeni gireceğimiz ürünlerde Hindistan'a, Pakistan'a, Özbekistan, bu tür ülkelere hizmet veriyoruz. Yani ilk başladığımızda yetmiş seksen kişilik bir ekibimiz vardı. Şu an iki yüz kırk iki yüz kırk beş yakın personelimiz var. Zaman zaman üç yüze çıktığımız oldu, iki yüze indiğimiz oldu. Yani tekstilde habire bir işçi sirkülasyonu olur. Girdiler, çıktılar. Şu an mevcut iki yüz kırk beş personel çalışıyoruz biz. İnsanın mutlaka bir hedefi olması lazım. O hedefte yürümesi lazım. Emin adımlarla, korkmadan, biraz da risk alarak yürümelerini, hedeflerine doğru ilerlemelerini tavsiye ederim.
Ben Fuat Oğuz, otuz üç yaşındayım. Yaklaşık yirmi yıldır bu mesleğin içerisindeyim. İşletmemiz olarak bugünlere kadar gelmemizdeki en büyük etken kaliteli iş üretmemizdir. Vizyonumuz kalite kontrol edilmez, üretilir. Kalitemizin ön planda olmasındaki en büyük etken otokontrol sistemiyle çalışmamızdır. Otokontrol sistemi dediğimiz şey dört beş operasyonun önüne bir kontrolcü koyuyoruz. dört beş operasyonu takip ediyor. Böylelikle her dört beş operasyonun önüne bir kaliteci koyduğumuz için daha az hatayla işi üretebiliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.